Dik bir şekilde damlatmamız gerekiyor. Bu şekilde ucunu daldırıp on kez döndürüp damlatılacak alan şu kare kodun yanındaki küçük kuyucuğa üç damla bu şekilde cihaza yerleştiriyoruz. Basarak e, okuma işlemini başlatıyoruz. on dört on beş dakikalık bir süre içinde tamamlanmış. E, bu kitler on beş dakikada e, hızlı tanı testiyle e, kovid on dokuz için e, tanı koyabilmektedir. E, bu tanı testlerinin avantajı hemen hasta başında yapılabilen testler olması. E, testin okuma süresi on dakika, on dakika e, sonra hemen okunabiliyor. Toplam çalışmasıyla birlikte on beş dakikada sonuç verebiliyor.